Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Ben yokum arkadaşlar, biliyorsunuz ki.
Evet, Among Us oynayacağız.
Elime bakın.
Evet.
Elim varım.
Elin var ama görünmüyor olabilir. Among Us oynayacağız.
Kafam gözüküyor mu?
Evet, Among Us oynuyoruz.
Kafam gözükebilir mi?
Tabii ben bilgisayardan oynuyorum ama Efe telefondan oynuyor tabii.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kafam gözüktü. Ve
Evet, şu an e, public'teyiz ve azıcık bekleyeceğiz. Hadi.
kız babamın koyduğu yere koymuş.
Olsun, her neyse ıslak. Şşş, şşş. Evet.
Ben katil değilim.
Sen bakma bana.
<laughs> Katil değilsin.
Aha, ne oldu? Ha, tamam.
Emir katil değilsin, yanında gezeceğim.
Ama ben yine de sana güvenmek istemiyorum Efe ya.
Gerçekten katil değilim. Göz bak.
Şimdi bakalım bir.
Bak.
Tamam.
Bak o zaman.
Hay bakmam, niye bakıyorum Efe?
Emir,
Ondakiler baksın, bak görünüyorsa. Şu an yalnız ben görünüyorum galiba, bilmiyorum.
Emir ben başka yere gidiyorum.
Ha bak, şunu yapalım bir. Hadi. Tamam. Bu arada Efe'den umarım ses geliyordur ya. Gelmiyorsa aşağıya müzik koyacağım ben.
Gizli yerime girme zamanı.
Evet. Nerede?
Emir gizli yerime gelsene bir.
Ha. Niye?
Gizli yerime gel, arkadaşlar görsün.
Şimdi bakalım, her şeyi bir yapalım.
Aa, adım nedir? Adımı söylemiyorum çünkü ayıp bir şey var.
Aha, niye herkes çıkıyor? Neyse, zaten bir maç yapacağız da.
Adım M D F.
Evet. Aha. Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Katil.
Play again de hadi.
Katiller. Reklam çıktı.
Niye bana reklam çıkmadı? Veya.
Emir oyundan attı beni.
Ne? Bir saniye. Arkadaşlar yine tekrar geldik. Ne çok geliyor.
Emir saçma.
Oyuncu akımı.
Oyuncu!
Bu arada bunu...
Katil.
Bakma.
<laughs> Baktım artık sana güvenmiyorum.
Aa. Niye left the game? Ha, sen böyle değil mi?
Emir katilsin, güven.
E miydi yalnız, bir saniye F altı diyelim de.
Emir katilsin, güvenmiyorum.
Neymiş? Heh, tamamdır.
Katilsin, güvenmiyorum o yüzden.
Plo plo. Aha. Tamam. Şimdi adam bekliyorum.
Emir açmadın ki şey ya. Diğer yerden şarkı mı geldi? Deprem oluyor, düşüyoruz kaptanım. Bak.
Sanki yazı bilmiyormuş gibi de yok.
Emir ne yazıyorsun? Allah.
Bu arada oyuncu bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şu an oyun başlıyor.
Ben başlattım tabii ki.
Bu arada ben fazlaca müzik...
Katil değilim. <laughs> Bakmadım bakmadım.
Bak ilk seni öldürmek zorunda kalıyorum.
Hayır, beni öldürme lütfen. Tamam, bakmayacağım bir daha katil olduğunda.
Tamam. Şimdi kimi öldürsem ilk? Hmm. Kimi öldürsek?
Beni öldürme bak. Kimi öldüreceğini ben seçiyorum.
Gel birlikte gezelim.
Ama bak beni öldürme.
Ay öldürmeyeceğim, söz.
Bak söz vermezsen ben katil Emir şunu düzelt.
Söz veriyorum bak. Acaba bunun içine düşebiliyor muyuz? Yok, düşemiyoruz.
Düşemiyorum. Düşebiliyor musun?
Bak.
Hayır, yanım, yanıma çok yaklaşma.
Ben buraya saklanacağım. Bekle, tamam mı?
Nasıl saklandın?
Bekle, hayır ben saklanabiliyorum.
Neden? Ka- katiller mi saklanabiliyor?
Bekle orada. Evet. Onu şöyle öldürebiliyorsun tabii.
Bakabilir miyim? Bir daha gir.
Hadi gel gel. Bu arada katille anlaşma olunmuyor.
Emir neredesin?
Videonun adını buldum. Katille anlaşma.
Ben katillerle anlaşırım.
Ben bir şey sabotaj edeceğim.
Tamam et.
Neyi sabotaj etsek? Şunu edebiliyor muyum? Yok. Aha ne oluyor ya?
Ben bastım.
Ha?
Ben bastım.
Kimi de biliyor musun? Aa, biliyorum. Şu turunculuğu. Şimdi İngilizce konuşmam lazım. Üstün İngilizcemle iyiyiz.
Tamam, turunculuğu yaptım. Kimi söyledin sen?
Orange. Ne? Ya ne? Ne? Ya skip neden deme?
Ben...
Ya ne deme ya buraya neden skip demiyorsun?
<laughs> Bye bye.
Ninja Guy was the imposter. Tabi bu arada bu gerçek adım benim. Tamam ha.
Kazandık.
Bu arada ben Belini öldürmedim ki. Tekrar.
Ben katil değilim. Hiç. Emir ben katil değilim.
Ben maalesef ki kimseye artık güvenmeyeceğim.
Ama yanında gezebilir miyim?
Hayır. Burada arkadaşlar e, şu tuşlar ne derseniz ben tuşsuz rahat edemiyorum.
Ya lütfen. Aa, arkadaşım keçi. Keçi.
Maalesef ki. Ya rahat edelim de ben.
Keçi arkadaşımsın sen.
Keçi mi? Yani ben o Brawl Stars'taki gibi iki tuş yok ya o ya o yüzden.
Evet, keçi buldum.
C ne işe yarıyor ya? Ya M ile M P açabiliyorum.
Bay bay.
Bakalım şimdi şu tarafa bir gidelim.
Biri öldü.
Sakın!
Ben, ben yapmadım.
Sakın sen yaptın deme. Sakın!
Ben yapmadım.
Sakın! Sakın! Hayır, hayır, hayır.
Bak bu tünele de giremiyorum.
Gizlice geçmem lazım. Ben kimin katil olduğunu galiba. Hayır sakın!
Ben yapmadım.
<laughs>
Beni nasıl öldürdün ama ben? Ben tavuğundayken beni ne yaptı? Bir kişi daha kaldı.
Nasıl? Kaç kişi ki?
Gel beni takip et.
Neredesin ki? Göremiyorum seni.
Ekranıma bak.
Hı. İçeride biri mi?
Report etsene bir tanesini.
Report etmeyeceğim. Adam öldüreceğim. Adam bitti mi? Kim öldürmüş? Bir şey yazarsan görünmüyor ha.
Maalesef değil.
Aa görünüyor. Neden görünüyor? Kardeşim. Öldüm. Kardeşim hayırlı. Emir bana bir şey yazmadın değil mi? Görünmüyor. Emir senin yazdığın gerçekten görünüyor. Oo. İki kişi demiş ama.
Bir de ben dedim ya. Ama ben diyemiyorum ya.
Yo bana demedin.
Aa!
Videoda ağlama mı?
Evet. Her neyse arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna gelelim. Burada quit diyelim. Beğenin. Buradan reklam çıktı. Beğenmediyseniz de beğenin. Ve özellikle kanala abone... Bu ne ya? Kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.